Devam oldu bu. İnsan bütün, yani hemen hemen her dersimde işleniyor bu ama mecburdur o noktada işlemeye. İnsan bütün eflakın, bütün varlığın, Allah'ın dışında her yaratılış, yaratılanın hulasasıdır. Camisidir. Bir camiden bahsedeyim size. Cami nedir? Cami. Anne Cuma'ya gidiyoruz, namazı gidiyoruz. Cami cem olma yeri, cem edilmiş, toplanılmış yer. Simgeselliden 2-3 tane simgesel yapayım. Kubbesi beyindir. Minaresi duadır. Cemaati ruhtaki istidat ve kabiliyettir. Caminin içinde olduğu halde dışında olan mihrabıdır. Kabiri düşünün. Her sual. Kabir dikdörtgen. Oraya mı adam gömülür? Hayır. Nereye gömülür adam? Kabire buraya gömülmez. Neresine gömülür?
Dibine.
Oraya zaten dibine gömülür. Oraya değil. Bu kabirden hariç ikinci bir kabir var. Gizli, ufak, lahit. Şu oyulur böyle. Tak, şu indi ya. Tak, tak, tak. Adam oraya getirilir. Siz zannedersiniz ki toprağa indirdi. Hayır, tamam indirdik ama burada değil. <coughs> Biz onu kıbleye karşı tamamen böyle 40-90 derecede değil de 80 derece kadar yüzünü kıbleye böyle döndürürüz. Öyle yaslarız oraya. Arkasında perdelikleri koyarız. O bildiğimiz yerlere siz toprak atarsınız. Oraya gömülmüyor. Rabbine muhatap olduğu makam o. Lahit. Mihrabı o. Mihraptır o. Cami'nin mihrabı lahittir. Yani caminin içindedir ama dışındadır. Dıştır. Yoksa arkadaki cemaatin imamdan ileri secde etmesin diye değildir. Bizim fıkıhta imamdan ileri secde yapabilirsiniz. İmamın boyu 1.60, adamın boyu 2 metre. Tak ileri secde yapabilir. Ne durabilir? Topuk önemli. Topuğun geçmeyecek. İmamın topuğunu geçmeyecek. Ondan ileri secde yapabilirsin. Şimdi bazısı soruyor. Cevap verme imkanım yok. Ancak böylelikle gönderme yapıyorum. Mail gönderiyorlar, mesaj gönderiyorlar. Abi fena fil ihvan var. Nurculukta bir cemaat olursa iştirak amal-i uhrevi'den herkes hissedarmış. Şer'i delili var mıdır? Resul. <coughs> Anladın mı? Yani senin ameline ben ortağım, ben de seninkisine. Cemaat, dünkü, kabirdeki, gelecekteki hepimiz ortağız. Şer'i bir delilini söyleyeceğim şimdi bu mevzuyla alakalı.
Hem onu soran arkadaşlara da gönderme yapıyorum şimdi. Bak, ibadetlerin en camisi nedir? Namazdır. Bak, ibadetlerin en camisi namazdır. Hep Fatih? Namazdır. Namazın farzları vardır. Ben mahsus böyle dura dura gidiyorum. Kavramanızı istiyorum yani. Balık vermek istemiyorum. Balık tutmayı göstermeye çalışıyorum. <clears throat> Şimdi namazın bir farzı da nedir? Kıraat. Namazda farz değil mi? Kur'an okumak. Farzdır. Soruyorum bakın, cemaat olmanın güzelliğine bakın. Dahil olmanın, cem olmanın, camiye girmenin güzelliğine bakın. Tek başına kılıyorsun. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Fatiha okumak vacip. Kur'an okumak farz. Peki camiye dahil oldun imama. Allahu Ekber. Kur'an okumak farzdır. Hayır, okuyamazsın. Sus. Bismillahirrahmanirrahim. Benim namıma imam okur, münacat eder. Okur ne okursa okur. Benim namıma yapıyor. Eğiliyoruz. Bir de bana diyor ki hadi arkadaşım selam ver. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Çıktım ben. Hiçbir şey okumadım. Hani namazda farzdı. Peki dinimizde bir kişinin amelini, ki peygambere bir sahabe geliyor. Ya Resulallah, babam hasta, oruç tutamadı, namaz kılamadı, ben yapabilir miyim? Ya filane, amel kişiye aittir. Bir başkası yapamaz. Amel. Sevap gönderebilirsin. Öyle mi? Öyle. Peki namazdan daha ileri amel yok. Benim namıma kılıyor işte. Benim namıma kıraat yapıyor. Olur mu? Zaten şart. Cemaatta girdi mi? Allahu Ekber. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Benim namıma okuyor. Peki aynı mı namazımız? Tabii. Ha, niçin o aynı oldun? Senin namına okuması sen oluyorsun. Cemaata girdiği için, cem olduğun için, cami olduğundandır. Sen cem olursan cami olursun. Sen camisin. Ceme geldin çünkü. İşte cemaata dahil olan da onun adına birileri yapması bunun namına geçiyor, bunun gibi. Ceme gelirsen cami olursun. Camideki herkes senin imanına, namazına teyit etmiyor mu? Mesela gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Amin. Dedi. Ne dedi? Evet ya Rabbi bizimle namaz kıldı. Bu ehli imandır. Bu ehli tevhiddir. Tasdik ya. Gördün mü? İştirak amali uhreviye camiye girene aynı kanun. Senin namına Kur'an okuyor bakın. Benim de şimdi okuduğum ders hiç böyle şu anda atölyede çalışanın cemaatinden var. O yapıyor, şunu yapıyor, ne bileyim bulaşık yıkayan var, kadındır, erkektir, dünü, bugün, yarını hep amelime ortak. Benim ihlasım bozulabilir burada, riya olabilir. Ama benim yaptığım hasene ona tamamen ihlas olarak geçiyor. O daha şanslı. Bana, ama onun ameline de ben de ortağım. Bedava yok tabii.
Sevabı da artıyor abi.
Tabii katlanıyor cemaat nispetinde. Mesela ya Yasin okudum, cimrilik yaptım, kimseyi göndermedim. Ya Rabbi ruhuma veleddarname. Bir Yasin. <clears throat> Ya Rab, Peygamber aleyhissalatü vesselam, sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, eyyime-i müştehidin, eyyime-i erbab, saygısı. Ya Rab ehli imanın ruhuna, tamam. İslamiyet'i elden ele, dilden dile nakleden mesela Ya Rab ruhlarına beyledin vasileyle Ya Rabbi amin. Ne oluyor sanki bende sevap azalmıyor. Adam sayısınca benim Yasin katlanıyor. Hele bana verirseniz benim ruhuma <laughs> 10 katı olur diyeyim size. Bedava değil, bedava söyledim. Yani Hazreti Ali diyor ya bana bir harf öğreten 40 yıl kölesi olurum. Ben köle yapmıyorum size de <laughs> duanıza beni katın diyorum.
Peki mazideki sevaplarını hediye etme gibi bir şey var mı abi?
Çok ilginç bir şey sordu. İbni Abidin 92. sayfasında bu mazideki ameli niyetle değiştirebilirsiniz. Örneğin aynı kanun ama ben genişletmek istiyorum. Daha çok kullanılacak şeyi söylemek istiyorum. Mesela bir sürü namaz borcun var. Bir sürü oruç borcun var senin geçmişte. Fakat gafli bulunduğun cemaat ve kişi sana uyarmamış veya anlamamışsın. Hep nafile oruç tuttun, nafile namaz kıldın. Farz yerine geçer mi?